Merhaba değerli arkadaşlar. Afterwar adlı oyunun yeni bölümüyle karşınızdayız. Geçtiğimiz bölümlerde Bulgaristan'ı fethetmiştik. Biraz uzun sürmüştü. Oyunun başlangıcında fabrikalar yapmak biraz süre aldığı için gelişmek yavaş iler, ilerleyerek gelişebiliyorsun ama sonradan açılacak fabrika sayımız arttıkça. Şimdi fabrikalar yapıyorduk. Bir başlayalım harekatı. yetmiş altı bin fabrikalar yapıyorduk. kırk beş fabrikamız vardı. Tur başına yedi bin yedi yüz doksan üç, yedi milyon yedi yüz doksan üç bin dolar geliyor. Bir fabrika daha yapayım ben. Şimdi iki ordu kampı yapıp Ermenistan'a saldırmayı düşünüyorum. Çünkü Ermenistan'ın iki ordu kampı istiyor Ermenistan'ı almak. Ermenistan'ı alacağız. İki ordu kampı yapıp bunun için beş fabrika daha yapacağım. Yani elli fabrikaya çıkarmak istiyorum fabrika sayısını. Evet, yedi milyon dokuz yüz doksan üç bin tur başına kırk yedi fabrikam oldu. elli yedi, altmış beş, yetmiş üç. Şuradaki yolsuzluğu düşürmek ve e, istikrarı arttırmak kısımlarını da geliştireceğiz ama önce biraz fabrika sayısını arttırayım diyorum. Bir fabrikada kırk sekiz fabrikam oldu. sekiz milyon doksan üç bin tur başına gelirimiz şimdi. Güzel. elli fabrika yapayım. Bir de yolsuzluğu bir yüzde bir daha düşüreyim diyorum. Ondan sonra da iki ordu kamp yapıp Ermenistan'ı topraklarımıza katalım. Evet, kırk dokuz fabrika oldu. sekiz milyon yüz doksan üç bin. Herhalde bir fabrika yüz bin şey e, tur başına yüz bin dolar getiriyor bir fabrika. Güzel.
Bekliyoruz. yetmiş altı bin, seksen dört bin, doksan iki milyon, yüz milyon, elli fabrikamız oldu. yüz seksen dört milyona getirip ben bir de şeyi arttırayım. Yani yüzde bir arttırayım. Ee, istikrarlı. İstikrarlı büyümeyi yüzde bir arttırayım yüz seksen dört milyonu. Bekleyelim yüz seksen dört milyon olsun. İstikrarı yüzde altmıştan yüzde bir arttırarak altmış bire çıkaralım. Hep de yolsuzluk indirmekle uğraşmayalım. Biraz da istikrarla uğraşalım. Bakalım o kaç para, kaç dolar getirecek tur başına. yüz otuz üç milyon oldu. Artık görüyorsunuz hızlı ilerliyoruz. yüz seksen dört milyon olunca istikrara bir basacağım. Bir tur daha. Tamam. İstikrarı yüzde altmış bire çıkardım. sekiz milyon dört yüz yirmi beş bin. İyi. İyi oldu. sekiz milyon dört yüz yirmi beş bin tur başına. yetmiş dört milyon. seksen üç milyon. Şimdi arkadaşlar bir trilyon dolar biriktirip bir ordu kampı basacağım. yüz sekiz milyon oldu. Bulgaristan'ı aldık gördüğünüz gibi. Ermenistan'ı alacağız. Kıbrıs'ı alacağız. Gürcistan'ı alacağız. Gürcistan kaç şey istiyormuş? üç. Gürcistan'ı alacağız. Sonra Yunanistan'ı alacağız. Önce Yunanistan, Ermenistan, Kıbrıs, Yunanistan, sonra Gürcistan yapayım. Evet. Öyle yapayım. iki yüz bir milyon oldu. iki yüz dokuz milyon. bir trilyon dolar olunca bir ordu kampı basalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. üç yüz iki milyon oldu.
üç yüz yirmi yedi milyon. dört yüz üç milyon. Evet. Yarısını biriktirdik. beş yüz milyon oldu. Nüfusumuz da arkadaşlar doksan iki milyon iki yüz on sekiz bin dokuz yüz altmış dört. Ermenistan'ın nüfusu kaçmış? iki milyon dokuz yüz seksen altı. Bu da eklenecek nüfusumuza Ermenistan'ı alınca. beş yüz dört milyon oldu. Evet. Bulgaristan'ı topraklarımıza kattık. Bir de Ermenistan'ı katarsak iyi olacak. beş yüz elli beş milyon. beş yüz yetmiş bir milyon. altı yüz beş, altı yüz on dört, altı yüz yirmi iki. Bir dakika falan sonra bir ordu kampı basacağız. Bir dakika falan sürecek arkadaşlar. yedi yüz milyon oldu. Ya oyuna bir güncelleme gelse, yeni bir özellikler falan eklense güzel olacak. yedi yüz altmış beş, sekiz yüz elli, sekiz yüz otuz üç, sekiz yüz kırk, sekiz yüz elli, dokuz yüz, dokuz yüz on yedi, dokuz yüz kırk iki, dokuz yüz elli dokuz. Tur başına sekiz bin dört yüz yirmi beş sekiz milyon dört yüz yirmi beş bin iki yüz yetmiş altı dolar kazanıyoruz. Evet, bir trilyon dolar oldu. Şimdi bir ordu kampı bastık. Ben beş fabrika daha yapayım. elli beş fabrikaya çıkarayım fabrikaları. Sonra bir ordu kampı daha basıp Ermenistan'ı topraklarımıza katalım arkadaşlar. yetmiş yedi bin, seksen beş milyon bir fabrika bastım. elli bir fabrikam oldu. sekiz milyon beş yüz yirmi beş bin iki yüz yetmiş altı tur başına. İlerleyen zamanlarda çok hızlı geçecek. Yani fabrika sayımız arttıkça oyun kolaylaşacak arkadaşlar. Bir fabrika daha bastım. yüz beşi geçti. elli iki fabrikam oldu. sekiz milyon, sekiz milyon altı yüz yirmi beş bin tur başına. Evet. Hemen yüz bin oluyor. yüz bin. Bir fabrika daha basıyorum. elli üç fabrikam oldu. elli üç fabrikam. sekiz milyon yedi yüz yirmi beş bin tur başına. Evet. Bir fabrika daha basıyorum. elli dört fabrikam oldu. sekiz milyon sekiz yüz yirmi beş bin tur başına.
Bir fabrika daha basıp artık bir trilyon daha biriktireceğiz. Evet, bir fabrika daha bastım. elli beş fabrikam oldu. sekiz milyon dokuz yüz yirmi beş bin tur başına. Şimdi bir trilyon dolar daha biriktireceğiz. Ve Ermenistan'ı topraklarımıza katacağız arkadaşlar. Bekliyoruz. yüz bin, yüz milyon, yüz elli milyon, iki üç dakikamızı alacak. iki yüz milyon, iki yüz elli milyon, sekiz milyon dokuz yüz yirmi beş bin tur başına gelirimiz var. üç yüz milyon, dört yüz üç milyon, dört yüz seksen üç milyon, altı yüz milyon. Son bir iki dakika sonra Ermenistan'ı topraklarımıza katıyoruz arkadaşlar. Biraz oyun yavaş ilerliyor başlarda ya. Yarım saatte bir toprak ancak alıyoruz. İlerleyen zamanlarda fabrika sayımız arttıkça açılacak diye umut ediyorum. yedi yüz otuz üç, yedi yüz kırk iki, az kaldı, az, bir dakika kaldı. yedi yüz elli bir, yedi yüz altmış, yedi yüz yetmiş sekiz, sekiz yüz on üç, sekiz yüz elli. Evet, geldik. Az kaldı. sekiz yüz altmış yedi, dokuz yüz üç, dokuz yüz otuz sekiz, dokuz yüz yetmiş dört. Evet. Evet, bir milyar doları bulduk. Bir ordu kampı daha yapıyoruz ve Ermenistan'ı topraklarımıza kattık arkadaşlar. Ermenistan'ı topraklarımıza kattık. Şimdi gördüğünüz gibi Bulgaristan'dan sonra Ermenistan'ı da topraklarımıza kattık ve nüfusumuz doksan beş milyon iki yüz beş bine çıktı. Tur başına dokuz milyon otuz altı bine çıktı tur başına gelirimizde. Evet, bu videoyu burada sonlandıralım. Gelecek videoda Yunanistan'ı fethetmeye girişeceğiz arkadaşlar. Yunanistan'ı fethedeceğiz gelecek videoda. Bu videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.